Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar, arkadaşlar, kardeşler, abiler, babalar. An itibariyle mabedimiz olan e, <laughs> kümesimize yani Hollanda'ya geri döndük. E, Türkiye izinimiz dün itibariyle bitti. on yedi günlük bir e, harika e, günler geçirdim arkadaşlar ve çıktık geldik. Dün itibariyle Hollanda'ya geri dönüş yaptım. Fakat e, orada harika vakit geçirdim. İstanbul, Eskişehir e, arasında en sonunda da Hollanda'ya geldik. Buradan öncelikle e, en baştan başlarsak Doğan kardeşimden Allah razı olsun, bizi misafir etti ilk gün. Harika bir e, hoş geldin partisi gibi bir şey yaptı. Gelemeyenler oldu e, ama gelenler için de harika bir gün oldu. Ardından Eskişehir'e gittim. E, Nevzat sağ olsun beni aldı götürdü. E, oradan beraber Eskişehir'e gittik. Tekrar İstanbul'a geldim. Oradan Atakan can dostum, arkadaşım, kardeşim beni misafir etti. Orada kaldım. Ondan sonra e, tabii ki e, Sadık Baba Allah razı olsun son dakika uçağa binerken yetişti. E, güle güle dedi. Buradan e, ondan sonra tabii enişteler bilmem ne hepsi e, on yedi günü dolu dolu yaşattılar bana. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, dedik yani daha daha kavuşmaz insan insana kavuşur diye. Güzel günler geçirdik e, ve e, dün itibariyle Hollanda'ya geri geldim. Fakat şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Dün hiçbir şey yapamadım. Biliyorsunuz Berke baktı kuşlara, posta kuşlarına. Ama e, tabii ki e, temizlik falan e, yapmadı. Sadece ne yaptı arkadaşlar? Yemlerini, sularını verdi. İçeride bir sürü yavru vardı arkadaşlar. Onlar ne hale gelmiş, şok olacaksınız. Ben hiç kümesi temizlemeden on yedi gün içinde nasıl bir kümes olur? Şöyle bir çekebilir miyiz arkadaşlar? Bakın buraya. Ergunay Sarı'nın kümesini hayatta böyle görmediniz değil mi? Ama kuskuru, hiçbir yeşillik, yani ayrı bir dışkı yok. Hayvanlar yeniden e, şeye yatmış, yumurtaya yatmış. İnanın bana arkadaşlar, bazı yavruları tanıyamıyorum. Ya büyüyen yavrular efsane olmuş. Mesela doksan birin yavrularına bakın dostlar. Harika olmuş. Ondan sonra kırk dördün yavruya bakın. Burada arkadaşlar. Maşallah. Şurada bakınız, görüyor musunuz? Bu hangisinin de e, herhalde bizim, onu bakmam lazım ama seksen sekizin yavrusu olabilir. E, mükemmel olmuşlar arkadaşlar. Bakınız yavrunun teki de bu kırk dördün. Ama acayip tüye girmişler. Şimdi e, temizlik yapacağım. E, sevgili dostlarım, bunları salarız. Fakat Yavrular bölümüne şöyle bir şey yapmıştım. İçerideki bütün damızlıkları biliyorsunuz buraya getirmiştim. Çünkü Berke'ye zor olmasın diye. Arkadaşlar bunlar da tüye girmiş. Ama bu tüyde bakınız beyler, şuraya bakın ya. Ergun Eser'in herhalde kümesini ilk defa böyle görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Sağlıkları on numara. Temizlik yapılır. Burada da harika yavrular var arkadaşlar. Mükemmel olmuşlar yavrular. Bakınız dedenin, dedenin son yavrularına bakın. İki tane buraya ayırıp gitmiştim. Kendileri yeme düşmüş. Ee, vallahi helal olsun. Berke'ye bakmış maşallah. Hatta bazıları burada yumurtlayanlar falan olmuş. Dün dediğim gibi dün itibariyle geldim. Hiçbir şey yapmadım. Ama birazdan ne yapacağız? Ee, temizleyeceğim. Ve buradaki damızlıkları bakın, dedeye bakın arkadaşlar. Buraya yeme gitti. Ee, onları ayıracağım. Ee, ondan sonra da artık eski düzenimize yavaş yavaş geleceğiz. Burada bakınız sevgili dostlar, tüyler hep yana çıkmış. Burayı temizleyeceğiz. Ondan sonra ne yapacağız? Ee, dişileri bu tarafa ayıracağız artık. Ee, ondan sonra da dediğim gibi eski sistemimize döneceğiz. Bugün havayı yapmam lazım. Dün canım hiç istemedi, yapmadım zaten. Bu arada taklacılar arkadaşlar aldım geldim ee, oraya. Bakacağız neler olacak. Hep beraber görelim ama ben sulukları hemen acilen e, dezenfektan et, e, neydi o? E, arındırmak için pislikten yatırdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ondan sonra onları temizleyelim. Bakalım burada yavrular var arkadaşlar. on yedi gün sonra salmayı deneyeyim. Sonra kümesi temizler. Hadi bakayım, çıkın bakayım. Çıkarlarsa tabii arkadaşlar on yedi gündür uçmuyorlar. Banyo da yapsınlar ama yavrular da var. Bakın. Gel gel gel. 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 Buradan arkadaşlar çıkacak kuşlar var. Çıkacak derken e, artık damızlık mamızlık yok bende biliyorsunuz. Belki de e, sahiplendiririz. Özellikle e, kart kuşları. Bakın bu yavru daha yeni, bilmiyor. Arkadaşlar kuşlar çıkmıyor, görüyor musunuz? Bakın. Daha içeride yumurtada yatanlar var. Buradaki yavrular efsane olmuş ama. Ee, diğerleri yumurtaya, hepsi yumurtlamış gene arkadaşlar. Ama artık onlar atılacak. Ben şimdi tek tek bunları bunları böyle. Ben giderken yumurtalarını attım. Çünkü ben geldiğimde çıkmış olacaklardı. Ben onu istemedim dostlarım. Dur bakalım. Kuş kaldım içeride. Var. Sadık Baba'nın kırmızı. Ama dışkıları falan görebilir misiniz? O kadar temizlik olmadığı halde. Yani hiç yeşillik meşillik hiçbir şey yok. Maşallah subhanallah. Bakınız. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Bugün beni bayağı zorlayacak. Bakalım. Bakınız uçmuyorlar bile. Ama on yedi gün sonra saldım arkadaşlar çünkü temizlik yapacağım. Vallahi canım hiç istemiyor beyler o tatilden sonra. Bunları suluklara yatırdım. Şöyle göstereyim. Kahvemizi aldık. Ben bunlar uçarken beyler kahvemi de içeyim. Yavaştan yavaştan eski modumuza geri dönelim. Bunlar banyo yapar. Çünkü on yedi gündür banyo manyo yok. on yedi gün sonra kuşlar uçmaya başladı. Görüşelim arkadaşlar. Lütfen bu videoya da şöyle bir beğeni patlaması yapalım. Yavruları da arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Ama dediğim gibi çok kartlar bu sene çıkacaklar. Bakalım nasip diyelim. Ee, Hollanda'da hava e, yirmi derece falan. Birden sıcaktan geldik. Ee, sevgili dostlar bakınız oraya da yirmi yedi ne yapmış kendini bak. Görüyor musunuz? Yani üzerinde kazak var. Neyse dostlar bakalım bizi neler bekleyecek, görüşelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız o içerideki yavrulara. Efsane olmuşlar dostlar. Çok güzel büyümüşler. Ben e, kümesi temizledim. Bir tavır, bir tanesini döktüm arkadaşlar içeri. Bakınız kümesin içindeki dışkı bu. Şükürler olsun. <laughs> Bizim e, alışkın olduğumuz durum bu. Fakat tabii ki de kuşlar sağlıklı. Temizlik her zaman yapılır. Arkadaşlar bunlar yeni yavrular. Bakınız doksan birin yavruları efsane olmuş yalnız beyler. Şurayı görebilir misiniz? Bakınız. E, iki tane de kırk dördün yavrusu. E, onlar da var. Şimdi e, dışarıdaki kuşlar banyo manyo yaptı beyler. Bakın gelmeye başlıyorlar. Gel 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 gel. Come on, come on. Hepsi banyo yapıyor arkadaşlar. on yedi gündür yapmıyor hayvanlar. Ee, onları şöyle içeri alalım. Yemleyelim. Ondan sonra devam arkadaşlar. Bakınız tam kendimi biraz dinlendirdim. Gel gel gel. Sonra ne yapacağız? Ee, beyler yumurtaları atacağız. Dişi erkek ayırıp artık tüye e, iyice girmişler zaten. Ee, ne yapacağız? Tüyden çıkmalarını bekleyip dişi erkek ayıracağız. Buraya bakın arkadaşlar. Daha temizlenmedi. Çok tüye girmişler ama. Gel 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 gel. Come on. Bakalım buradan dediğim gibi çiçekler var. Gördünüz mü? Tüm yarış boyunca e, şey yaptık. Ne o? Tüyde tuttuk hayvanları. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Tüye giriyorlar. Çünkü uçmuyorlar. Uçmayan kuş da her zaman tüye girer. Söyledim arkadaşlar. Şimdi burayı yemleyelim. Vallahi arkadaşlar ben ben bile alışma pozisyonundayım da. Ee, biraz kırgınlık var üzerimde. Şöyle bir yemleyelim. Ya, e, suluklarını yatırdım. Bakınız.
Gel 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 gel. Çok güzel tüye girmişler ama. E, dışkıları görüyorsunuz. Yani yabancı bir şey yok. E, sen, siz aklıma getirin. E, hastalık belirtisi yok. on numaralar. E, buraya bakın beyler. Tüye bakın. Şuraya bakın. Abo, burası temizlenecek. Ama e, inşallah hallederiz. Yavrular iyice yeme düşmüş kendi kendine. Bakın sas kanat falan çok güzel olmuş. Dediğim gibi çıkaracaklarımız var. Önce bir dişi erkekleri ayıralım. Yumurtaları atalım. Sonra bakarız. Evet dostlar. İzin dönüşü ilk Hollanda'dan, yani kümesimizden video. Birazdan e, burayı temizleyelim. Onları ayarlamaya çalışalım. Ondan sonra durumumuza bakalım. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar, temizlik tam gaz devam ediyor. Şu kuşların haline bir bakın. Ee, ne yaptım? İçerideki dişileri ayırdım arkadaşlar. Buradaki dişileri. Bunları da biliyorsunuz temizlemiştim. Ee, bunların dişilerini de yarın ayırırım. Çünkü yumurtaları falan var. Ama e, şöyle bir bakalım. Gelin bakayım. Gençlerimiz ne hale gelmiş beyler. İçeride şimdi iki tane sadece dedenin yavrusu kaldı. Dostlar bunları saldım, uçurdum. doksan dokuzda işlerinde. Bakın dostlar, kümese bakın. Aa, ama geberdim. Şimdi orayı da göstereceğim ne kadar. Ee, bakınız Berke çakıl makıl vermemiş. Çakılı falan kattım arkadaşlar. Şöyle bir girelim. Gelin. Gel gel. Vallahi dostlar bakınız. Maşallah çok güzel tüye girmişler ama. Apache'ye falan bakın. Gelin. Come on. İki yavru burada dedenin. Maşallah iyice kendi kendine yeme düşmüş hayvanlar. Ha, o da girdi Apache. Diğerleri de burada arkadaşlar. Kümes de temizlendi. Ee, ben birazdan gene yemleme yaparım. Ama e, şöyle göstereyim. Arkadaşlar on yedi günlük dışkıya bakar mısınız? Yani yirmi kiloluk bir torba bu. Bayağı doldu. Ee, taklacıları getirdim arkadaşlar. Onları başka zaman çekeriz. Maşallah. Hepsi yerine geri geldi. Ama aşırı tüydeler. Ee, ben de bugün temizliği yaptım. Ee, inanın bana e, dinlene dinlene yaptım. Uçurdum da. Her taraf tüy olmuş. Sevgili dostlarım. Bunları da hepsi yumurtada atacağız. Ondan sonra da ne yapacağız? Artık bu yavruları da beyler, buradaki yavruları da bu uçum kümesine alacağım. Onları da kışın alıştırmaya çalışacağım. Ee, çok güzel yavrular var içeride. Orada da iki tane de, e, dedenin yavrusu var. Bu arada dedeye arkadaşlar eski yerine getirdim. Onun suluğunu da temizleyeceğim. Tertemiz bırakmıştım. Dede burada. Ondan sonra as kuşumuz burada beyler, görüyorsunuz. Taklacılar da yerlerine geçti. Evet dostlar, başta da söyledim. Ee, bakınız dişiler Kümesi tertemiz. Arkadaşlar dezenfekte ettim. Yani biz de geri döndük. E, kaldığımız yerden devam. Neyse arkadaşlar, başta da söyledim. Ben e, bu kanalı açarken böyle bir şey olur olmaz bilmiyordum. Ama ben e, tabii o zaman e, YouTube'da video çekip atayım diye düşünmemiştim. Sadece taklacılarımı koyayım, nereye koyabilirim diyordum. E, sağ olsun iki bin yedide açtığımız kanal e, tabii kendi kendine abone falan olmuş. Ben hiç e, video at veya YouTuber olacağım diye bir düşüncem yoktu. Ta ki üç sene e, öncesine kadar. Ve bu üç sene içinde de bir sürü dostluklar kazandık. Ben e, emin olun şu tatilde gördüğüm ilgi, alaka, e, sevilip sayılma nedir arkadaşlar? E, dediğim gibi ilk başta Doğan kardeşim bizi ağırladığı günden itibaren herkes, e, özellikle Mehmet Ali Polat bin üç yüz kilometreye yakın mesafeden gelip bizle buluşması, Nevzat'ımın Eskişehir'den çıkıp gelmesi, Sadık Baba'nın e, ben geliyorum veda etmeden gitmeyeceğim demesi, Atakan'ın beni misafir etmesi, diğer kardeşlerimin ilgisi alakası. Yani demiştik yani biz e, Türkiye'nin neresine gidersek gidelim bir kapımız var diye. Ben buna çok emin oldum. Ünal kardeşim oradan kalktı, e, Mehmet Ali'ye oranın Osmaniye'nin şalgamını yolladı. Yani anlatamayacağım bir sürü unuttuğum olabilir arkadaşlar. Ondan sonra Hasan e, kardeşim İstanbul'da bizi misafir etti. E, vallahi arkadaşlar gurur duydum. Çok yoruldum ama yani güzel oldu. Dediğim gibi sevilip sayılmak, ben e, harbiden insanoğlu insan biriktirmişim veya e, bu iyi insanlar bir araya gelmiş. Çok güzel günler geçirdim. Hepinizden Allah razı olsun. Ben elli iki yaşındayım, İstanbul'u gelip giderdim. İn, hani inerdik bilmem ne yapardık ama şimdi böyle detaylı elli iki yaşına kadar İstanbul'u gezmemiştim. Sayenizde e, gezdim, gördüm. Mehmet Ali, Mehmet Ali diyorum pardon. Ee, bizim Mehmet Akdağ kardeşim bir gün e, orada kaldı. Son gün onunla buluştuk. Ee, sağ olsun e, onun çok sevdiği Fenerbahçe stadına özel günler geçirdik arkadaşlar. Tabii e, videolar falan hepsi mevcut ama harika günler oldu. Buradan da ona selam olsun Mehmet'ime. E, Allah razı olsun ondan. E, güzel gezdik ettik. Yani arkadaşlar şimdi bazılarını unutmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Kafam o kadar dolu ki hala kendimi Türkiye'de hissediyorum. Ee, tabii ki göre, görüşemediğimiz dostlarımız da oldu. Sakın gönül koymasınlar. Ee, Allah'ın günü bitmiyor. İnşallah sağlık sıhhat verdiği sürece hep bir yerlerde buluşacağız dostlar. Ben ne diyordum? Bir gün bir yerde buluşuruz dedim. Ama ee, kanalımız, gerçek söylüyorum. Yani bir yüz binlik, milyonluk kanalın yapamadıklarını yapıyor. Bu yüzden kendimle, özellikle sizle ve kanalla gurur duyuyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel günler yaşattınız bana. Ee, Dediğim gibi sürçülisan ettiysem affola, unuttuklarım varsa affola. Ama e, şu andan itibaren de gerçeklere döndük. Yani kümesin ilk halini gördünüz. Şimdiki haline bakın arkadaşlar. Artık buradan sonra e, hep beraber gelişmeleri takip edeceğiz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Gelen giden, e, seven sevmeyen diyeyim ama e, kanalımızın gördüğüm kadarıyla çoğu e, bizle beraber yürüyor. Bizle beraber e, bu yola baş koymuş. Hepinize e, selamlar, saygılar arkadaşlar. E, videoya son verelim. Artık dediğim gibi gerçeklere döndük. Buradan itibaren neler yapacağımızı anlatacağız. Evet sevgili dostlarım, gene e, herkese teşekkür ederek videoma son verelim. Ne diyorduk biz? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Bir Ergunay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen takipte kalın dostlar.